İsrail ordusu diyor ki yüz İran füzesi düşürdük. İran'da saldırılarına devam ediyor. Hayfa'ya yönelik saldırılarında sekiz kişi öldü. sekiz İsrail'le. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan o açıklamaya bakalım. Harekatın başlangıcından bu yana Hava Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri İran'dan İsrail topraklarına doğru fırlatılan yüzden fazla insansız hava aracını düşürdü. Coşkun Hocam.
Bu İran'ın verdiği rakamla örtüşüyor. İran'da şöyle demişti, iki yüz füze attık, bunun yüzüyle isabet sağladık. Yani e, şeyde kalan o yüzü de İsrail zaten açıklıyor, düşürdük diye. Demek ki e, iki tarafın da açıklaması birbiriyle örtüştüğü için beyan doğru. Şimdi buna baktın mı hani program başında demir kubbeyle açtık. İşte demir kubbe dediğin hadisenin e, yani aslında bir kristal kule olduğu ortaya çıktı. Bunun dünyada yansımaları, bunun dünyada etkile, etkileşimi muhakkak olacaktır ama şu an e, değil. Devam eden bir süreç var. Bu sürecin sonunda İsrail'e bu anlamda da ciddi bir fatura gelir, onu söyleyeyim. E, çünkü demir kubbe dünyada e, yani savunma e, anlamında hava savunmasına çok satan bir e, silahtı ve bunu şimdi Türkiye geriden geliyor. Ben hani geniş bakıyorum me- meseleye. E, o pazarı e, ciddi anlamda bir kayıp riski var İsrail'in. Şimdi az önceki e, konuşmalarda da bir değerlendirme yapayım eğer müsaade edersen Göksu.
Hı hı, lütfen hocam.
Şimdi Yunus'un verdiği bilgiler önemli. Ee, senin az önce sorduğun sorular da zaten e, o beş yüz milyarlık sorular, baraj soruları. E, bunlara cevap bulduğun takdirde ne...
Yunus hangi bilgiyi verdi bir yineleyelim mi?
Yineleyelim.
Ee, Netanyahu diyor ki Trump saldıracağımızı bildiği halde İran'a saldırmayın dedi. İran'ı şaşırtmaya çalıştı.
Şimdi o Netanyahu'nun kendine göre yaptığı bir açıklama. Şimdi
Aldattık, kandırdık diyor yani.
ha, işin doğrusuna gelelim. Daha doğrusu şöyle bir e, okuma yapayım Göksu. Elimizde bir küçük bir de büyük resim var. Hangine bakarak meseleye e, değerlendirelim? Ben büyük resme bakma taraftarıyım. Yani küçük resme bakıp kardeşim zaten İran-İsrail arasında e, yarım asırdır devam eden, kırk sekizden bu yana devam eden bir gerilim var. İşte o gerilimin e, tırmandığı anlar oluyor, düştüğü anlar oluyor. Şu an o gerilimin zirve yaptığı bir andayız. Mesele bundan ibarettir demek bana göre eksik okuma olur. Büyük resme bakacaksan bu olayı, bu olayı Los Angeles'tan tut, dünya genelinde yaşanan o hani bütün taşların yerinden oynadığı savaşla birlikte değerlendirmek doğru okuma olur. Benim kanaatim o. Fikrim o. Şimdi e, bunu anlamak için de hani çabuk unutuyoruz. Bak yakın zamanda yaşanan hadiseleri şöyle üst üste koyarak bir kronolojik sırayla bir kısa hatırlatma yapalım, bir sörf yapalım. Yakın zamanda geçmişte. Şimdi Bu soykırım ve katliam başladığında hatırlayın. Biden eşkıya gibi, korsan gibi bütün Amerikan uçak gemisi dahil Doğu Akdeniz'e indirdi. Dedi ki İsrail'e dedi yan bakan, İsrail'e laf söyleyen, İsrail'in yanında yer alan karşısında beni bulur dedi. Amerika'yı bulur dedi. Hatta o tehdide e, Rusya dayanamadı. Putin oradan bir mesaj gönderdi. Buraya kadar geldin, Kinzal füzelerinin menzili içindesin. Bu bir tehdit değil, sakın üstüne alınma. Sadece bir hatırlatma diye de bir ironi yaptı. Şimdi o dönemde e, İsrail Biden'dan aldığı destekle yaktı, yıktı, soykırdı, katletti. Alçakça bir terör örgütü olarak üzerine düşeni, ona yakışanı yaptı. Gaffar az önce güzel bir vurgulama yaptı. İsrail'in asker diye anılan teröristleri terlikli, çıplak ayaklı gördü mü aslan. O ondan cesuru yok. Postalı gördüğü anda da böyle ürkek, heh, bravo, ürkek sıçan fare gibi duvar dibinde oturur ağlar.
Sıçana dönüyor. Fare. Tabii. Altlarına pisliyorlar.
Heh, altlarına pisiyorlar ya, çok doğru bir tespit.
Altlarına pis, bez bağlıyorlar.
Bak bunlar yaşandı ha. Yani sen bir ironi yapmıyorsun.
Yok hayır, altlarına pisliyorlar.
Yaşanmış hadiseleri anlatıyorsun.
Bez bağlıyorlar altlarına.
Heh.
Soykırımcılar öyle.
Şimdi bu mahlukat sürü, ben hala söylüyorum, karşısında ciddi bir askeri gücü postalı gördüğü an var ya, arkasına bakmadan kaçar. Bak halen. Siz bakmayın bunların böyle havadan ahkam kestiğine. Aşağıda nasıl olsa neyin olduğunu hiç önemi yok. Bastı mı tetiğe o tonluk bombaları aşağı bırakır. Bunda mahir. Ama in sahaya, in e, bakalım şöyle bir er meydanına. Bak bakalım o aslan kesilen yerde nasıl tarla faresine dönüyor. Şimdi tablo bu ama ona rağmen Amerika'dan aldığı destekle süreci yürüten bir İsrail tablosu vardı. Şimdi orada çok net husus şu, biz bunu bu stüdyoda aylarca tartıştık. O net husus da şuydu: Amerika İsrail'le birlikte el ele verip girdiği bataklıkta çıkamayacağını anlayınca Netanyahu'yu kurban edip kendini bu işten sıyırmanın yollarını aradı. Netanyahu da bunu fark ettiği için Amerika'nın bu tavrını bir anda o durumdan kurtulmanın yolunu savaşı bölgeye yaymakta buldu.
Bataklık neresi?
Gazze'deydi. O Gazze'yi yani siler süpürür geçeriz iki üç günde burayı dümdüz alırız diye düşündü. Aradan neredeyse iki yıl geçti. Arpa boyu yol ilerleyemedi. Ve ilerleyemeyecekti. Onu biliyor o katil.
Sadece yıktı. Yıktı sadece.
Ha, burada işte bu bataklıktan çıkış yolunu savaşı yaymakta bulduğu için önce Lübnan'a saldırdı. Yine şuradaydık. Yine birlikteydik. Ya Lübnan nereden çıktı dedik, sorguladık. Ve dedik ki yorum yaparken, değerlendirirken de bunun esas amacı, maksadı savaşı yaymak. Netanyahu denilen katilin planı bu.
Ulaşamadı amacına. Biz zaten hatırlarsan Suriye'ye hep örnek verdik. Bak buraya doğru gelecek, buraya doğru sıçrayacak. Esas hedef Türkiye'dir dedik. Bir anda Suriye denkleme dahil etti. Suriye'de yerler vurdu.
Her yere sıçratıyor mu yani? Sın- sınır tanımadığını görüyoruz zaten.
Aynen. Bak geleceğim oralara. Ve İsrail gibi bir katil terör örgütüne gerekçenin hiç önemi yok. Ben orada tehdit gördüm kendime, bundan vuruyorum diyor ve geçiyor. Niye? Arkada o iki yüzlü Batı ve ona destek veren Amerika, esas ağa babası var. Suriye'de de istediğini elde edemedi. Bunun üzerine Yemen'e döndü. Yemen'i vurmaya başladı. Husileri bahane edip. Ve ardından bütün bunlardan istediği sonucu alamayınca en geçerli akçe, en doğru adres İran'dır. Orada ben bir tezgah kurmalıyım diye İran'ı önceledi. Şimdi tam da bu esnada iktidar değişti Amerika'da ve Trump geldi. Şimdi Trump'ın politikalarında İsrail'e karşı bir kırılma yaşandı ve önünü açan da bu sürecin Türkiye oldu. Ne oldu o kırılmada Göksu, hatırlayalım. İsrail sürekli Suriye'yi yoklamaya kalkmaya başlayınca, İsrail sürekli Suriye üzerinden e, Türkiye'yi de sıkıştıran bir politika izlemeye kalkınca Türkiye dedi ki bir dakika kardeşim, bu iş buraya kadar, sen bu akılla gidersen biz seninle burada yüz yüze geleceğiz, çatışma noktasına geleceğiz. Dolayısıyla senin ağa babanı bir ikaz etmemiz lazım dedi, Amerika'ya yöneldi. Sayın Hakan Fidan, Rubio ile e, bir Avrupa'da Dışişleri Bakanları toplantısında ben orada ifade ettiği kanaatindeyim. Bunun yollarını tutmazsanız İsrail'in bu politikayla bu akılla giderse biz de yüz yüze gelecek. Dolayısıyla ben de seninle yüz yüze gelmiş olacağım. Bunu bu şekilde durdurun diye bir ikazda bulundu. Ve Rubio bu haberi döndüğünde Trump'a götürdü ve sonrasında apar topar Netanyahu Amerika'ya çağrıldı. Washington'da o bildik toplantı yapıldı ve kameralar önünde Netanyahu kameraları basına kapalı yapalım demesine rağmen Trump kameralar önünde Netanyahu'ya belki tarihinde hiç almadığı darbeyi vurdu İsrail'e ve yüzüne baka baka akıllı ol, makul ol. Hani aslında dolaylı şunu demek istiyor. Tehlikeli oynuyorsun, Türkiye ile yüz yüze geleceksin, sonrasında ben onunla karşılaşmak durumunda kalacağım. Ben böyle bir ortamı istemiyorum. Çünkü Orta Doğu'daki planlar başka. Dolayısıyla akıllı ol babından bir ikaz ve ihtarda bulundu.
Bir şey söyleyeyim. Yani koskoca Amerika bir tane Netanyahu'yu dizginleyemiyor mu? Bu bana hiç mantıklı gelmiyor yani. Bir tarafta Amerika var, Trump var. Bir tarafta bir tane göya Netanyahu var ve Amerika o Netanyahu'yu, yani Netanyahu diyorum, İsrail'i demiyorum.
Hocam o o o Siyonist o
Bir tane Netanyahu isteseler anında indirirler.
o Siyonist kadroların nerelere hakim olduğunu bilseniz, o Siyonist kadroların nereye hakim olduğunu bilseniz Amerika'da.
Netanyahu'yu diyorum ama.
Şimdi işte o da zaten o sistemin şu an sahnedeki aktörü. Şimdi burada burada e, Dönüşte hatırlayın bir sessizlik dönemi yaşadı İsrail. Amerika'nın bu tavrını gazeteler manşetlere taşıdı. Washington'dan büyük e, tokat, işte şok, beklenmedik bir toplantı gibi başlıklarla olan anlamaya çalıştılar. O süreçte İsrail bir sessizlik dönemi yaşadı. Bak geldik şu bir hafta on gün önceki sürece. Bir anda, bak bir anda Amerika masa kurmuş, İran'la nükleer kartını konuşmak üzere de bir süreç yürütüyor. Hatta o esnada Göksu, Amerika şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Trump, Yemen'le, Husilerle konuştuk, saldırmazlık anlaşması sağlandı, bu iş bitti dedi. Bak bu açıklamanın tam yirmi dört saat sonrası enteresan bir şekilde Husilerden İsrail'e bir füze saldırısı gerçekleşti. Aslında bir kripto klik yapının o süreci sabote eden bir hamlesiydi bu bana göre. Ve o tuzağa düşülmedi. O saldırmazlık anlaşması Yemen'le Husilerle Amerika işte bunu alenen beyan etti Trump, sağlandı. Şimdi İsrail'in elindeki Yemen kartını aldın. Sonrasında Trump dedi ki Suriye ile olan politikamız değişiyor, yaptırımları e, kaldırıyoruz. Suriye ayağa kalkmalı, Şara yeni bir Suriye'nin lideri, bizden dolayı diğer devletler de e, yine aynı şekilde bu süreçte Suriye...
Coşkun Hocam sizi ayağa alayım. Şimdi hem yorumlayın hem de şu Hayfa'daki yangın görüntülerini yorumlamanızı isteyeceğim. Çünkü çukur falan yok.
Ama şu yorumu bitireyim ben.
Füzenin cinsi, yani nasıl bir şey attılar? Bununla ilgili nasıl yorumlarsınız? Bugün aslında en çarpıcı görüntülerden biri bu. Çünkü e, direkt yangın çıkıyor ama çukur oluşmuyor sanıyorum, görülmüyor. Az önce e, açıklama da geldi İran'dan. İran'dan yapılan o açıklamalarda daha gelişmiş füzelerimiz ve daha gelişmiş silahlarımız da var. E, Davut Bey'e, bir İran'da yaşayan Türk vatandaşına sorduk. Hani bundan sonra sonuç ne olacak, ne yapacak? E, çok daha büyükleri, hatta nükleer başlıkları bile deneyebilir İran gibi. E, ve Cevat Bey'in de az önce söylediği sürpriz silahlar da olacak açıklamaları geldi. Buraya baktığımızda ne görüyoruz? Tam buradaki e, nasıl bir füzeden mi artık bombadan mı?
Şimdi sadece şurasına bakarak bir yorum yapmak eksik olur Göksu.
Hı.
Yani o çukur, ben anlıyorum senin dediğini. Ee, şimdi İsrail, İran'ın kullandığı balistik füzelerin cinsi, taşıdığı e, tarif edici başlık, bunların miktarını bilemediğimizden ve sadece şurasına bakarak da e, böylesi bir olaya yorum getirmek bana göre eksik olur. Hı. Belki yakın çevrede öyle bir çukur oluştu. E, o patlamanın etkisiyle oluşan bir yangın bu. Ben anladım senin dediğini. Bir füze düştü deniyor ama herhangi bir çukur yok.
Hı.
Sadece yangın var. Bu acaba e, farklı bir olay olabilir mi?
Mesela ne olabilir?
Yani e, şimdi burada yangın çıkıyor, görülmüyor ama içeride çıkıp oluşmuş bir çukur olabilir diyor.
Ben olabilir ihtimalindeyim. Yani şimdi İran'ın e, hani görüntüleri de seyrettik. E, attığı füzelerde e, İran'ın ifadesi bu. Daha eski teknolojiyi kullandık. İşte yeni esas kuvvetli füzelerimiz elimizde. E, bunlar ki mesela Secil senin bahsettiğin iki bin kilometre menzilli yaklaşık bir buçuk tona yakın patlayıcı taşıyabilen yirmi tonluk bir bombayı konuşuyoruz. Füzeyi konuşuyoruz, düzeltiyorum. Şimdi bunu attığı takdirde tahrip etkisi gücü farklı. E, diğer e, orta menzil, hani taşıdığı başlığı e, patlayıcı miktarı düşük olanların füzenin yaratacağı etki başka olur. Burada hangi füzeyi kullandı, nasıl bir tahrip e, oluştu bilmiyoruz ama sadece şu görüntülere bakarak e, burada acaba füze düşmedi mi veya bir çukur oluşmadı e, demek bana göre doğru okuma olmaz.
Hmm.
Şimdi şu az önceki şeyi bir vurgulayayım, müsaade edersen bu önemli.
Buyurun. Buyurun buyurun Coşkun.
Şimdi e, Amerika o esnada bak İsrail'in kartlarını tek tek elinden almaya başladı Trump. Bu bahsettiğimiz Yemen-Husi anlaşması bir örnek. Ardından bir masa kurdular ve bu masanın nükleer konusunda anlaşma sağlayacak masanın beş tane toplantısı gerçekleşti. Umman ve Roma'da. Ben çok dikkatle takip ettim. Her toplantı sonrası açıklama şuydu. İki taraf da çok olumlu açıklamalarda bulundu. İyi gidiyor. Belli bir noktada uzlaşacağız. Bak tam burada. Bak tam burada beş tane toplantı gerçekleşmiş. Altıncısı bugün gene Maskat'ta, Umman'ın başkentinde görüşülecek idi. Saldırıdan birkaç saat önce Göksu, yani gece ikide başladıysa saldırı saat on bir on iki gibi Amerika'da Trump bir topla yani bir e, röportaj veriyor gazetecilere ve bir gazeteci sordu. İran'la yapılacak görüşmeden beklentiniz nedir dedi. Pazarı bugünü kastederek. Dedi ki çok iyi gidiyor. Olumlu dedi. Herhangi bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. İran'la anlaşacağız dedi. Ya iki üç saat sonra bir manşet, İsrail İran'ı vurdu.
Aynen öyle.
Şimdi bu sana Ukrayna-Rusya konusunda bizim kurduğumuz masanın sabotesini hatırlatmıyor mu?